Değerli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili misafirlerimiz. Timur Noyan Benim Hikayem belgeselinin galasına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yemek servisimizden sonra yaklaşık 21.30'da programımız başlayacaktır. Hepinize keyifli geceler diliyoruz. Afiyet olsun. Bursa'nın tanınmış iş insanı Timur Noyan'ın hayatını anlatan Benim Hikayem Timur Noyan belgeselinin galası geçtiğimiz akşam Bursa Podyum Davet'te yapıldı. Geceye Uludağ Üniversitesi Rektörü Ahmet Saim Kılavuz, Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem ve Bursa'nın tanınmış sanayici iş insanları ile Noyan'ın arkadaşları katıldı. Sayın Rektörüm, Sayın Nilüfer Belediye Başkanım, Bursa'mızın değerli sanayici iş insanları ve zarif eşleri ama en önemlisi Timur Noyan Beyefendi'nin arkadaşları, dostları. Bursa basınının değerli yöneticileri, köşe yazarları, muhabir ve çalışanları. Tekrar gecemize hoş geldiniz. Hayatımızın her anı yaşam hikayemizin parçalarıdır aslında. Ve elbette hiçbirimizin yaşamı bir belgesele sığmaz. Her zaman göründüğünden daha derindir. Fakat en kıymetlisi hikayemizin etrafında toplanacak dostlara sahip olmaktır. Sevgili Timur Noyan ne mutlu ki bu gece bunu gerçekleştiriyor.
Timur Noyan Benim Hikayem belgeselinin senaryo yazımında ve seslendirmesinde yer aldım. Kendisini bu esnada tanıdım ve kendisini tanımış olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Nazik, çalışkan, sevgi, saygı dolu gerçek bir beyefendi. Bu çalışma benim için çok özel bir çalışma oldu. Çünkü Timur Noyan'ın hikayesi bana birçok duyguyu aynı anda yaşattı. Heyecanlandırdı, duygulandırdı, düşündürdü.
2019 yazında ALS hastalığı ile tanıştı. Hastalığının tedavisi devam ediyor. Rahatsızlığının yarattığı tüm zorluklara rağmen günlük iş temposunu sürdürüyor. Çalışmaya, üretmeye ve hayatını dolu dolu yaşamaya devam ediyor. Ve yaşadıklarını şöyle özetliyor. Çok şükür hala elim, kolum ve en önemlisi beynim çalışıyor. Sıkıntılarım yok mu? Var. Ama bütün bunlara rağmen iyi günlerin geleceğine inanıyorum ve pes etmeye hiç niyetim yok. Dualarınız benimle olsun.